Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tarifimde Çin tavası var. Çin tavasının içeriği çeşitli sebzeler, tavuk eti ve pirinç makarnasından oluşmaktadır. Sizleri bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. İlk önce kaynamış olan suyumuzu pirinç makarnamızın üzerine dökelim. Haşlamayacağız makarnamızı. Kaynar suyun içerisinde biz sebzelerini, etini haşlar iken, kızartır iken bu yumuşayacaktır. Hemen tavamızı ocağımıza aldım, ısıttım. Biraz zeytinyağı ekliyoruz ısınmış olan tavamızın içerisine. Ardından jülyen şekilde doğranmış olan tavuk etlerimizi tavamıza ekliyoruz. Ve ardından iyice kavuruyoruz. Evet, etlerimiz suyunu çekmek üzere iken 2 diş sarımsağımız var. Sarımsağımızı ekleyelim. Kavurmaya devam edelim. Sarımsaklarımızı iyice kavuralım. Evet, sarımsaklarımız da kavrulduktan sonra pırasamız var. Jülyen şekilde doğranmış biberimiz, kapya biberimiz, havuçlarımız. 2 tane havuç, bir kapya biber, bir dal şu büyüklükte pırasayı jülyen şekilde doğradım. Hepsini etimize ilave edelim ve kavurmaya devam edelim. Birkaç dakika kapağını kapatalım. Evet, sebzelerimizi ara ara karıştıralım.
Evet, sebzelerimiz yarım öldükten sonra ıslamış olduğumuz makarnamızı suyumuzun içerisinden çıkartalım. Sebzelerimizi ve etimizi ilave edelim. Artık fazla pişirmeyeceğiz. Sebzelerimizin fazla ölmesini istemiyorum. Hemen baharatlarını ilave edelim. Tuzunu. Tuz fazla ekleyelim. Karabiberini. Çünkü içerisine soya sosu koyacağımız için tuzunu fazla eklemiyoruz arkadaşlar. Soya sosunu istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Kavrulmuş susam yağı en son ekliyoruz arkadaşlar. Kokusunu, vitaminini öldürmemek için en son ekliyoruz. Susam yağı ekliyoruz. Ve Asya sosu acılı olması gerekiyor. Hepsini baharat türlerini ekledikten sonra şöyle bir taşım karıştırıyoruz. Ocağımızın altına kapatıyoruz. Yemeğimiz hazır. Evet arkadaşlar, ocağımızın altını kapattık. Yemeğimiz hazır. Sebzelerini iyice öldürmedim gördüğünüz gibi. Vitaminlerin ölmesini istemiyorum. Arkadaşlar Çin tavamız pişti, bitti. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yani yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Bir dahaki tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.